Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile beraber Güvenli Coğrafya kanalındasınız. Bugün arkadaşlar sizlere yoğunlaşma ve yağış konusunu anlatmaya çalışacağım. Seri bir şekilde başlayalım. Yazmış olduğunuz yorumlara öncelikle teşekkür ediyorum. Orada özellikle belirttiğiniz bir husus var. Anlatış tarzımızı biraz daha hızlandırmamız konusunda. Buna da dikkat etmeye çalışacağım. Tabi zaman sizin için kıymetli arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Önce yoğunlaşmanın ne olduğuyla ilgileniyoruz. Havadaki su buharının gaz halden sıvı hale geçmesine arkadaşlar, sıvı hale ya da katı hale geçmesine yoğunlaşma diyoruz. Yağış. Bir yerde yoğunlaşmanın olabilmesi için temel şart soğuma, beraberinde bağıl nemin %100'ü geçmesi. Bakın lütfen bunu unutmayın. Isınan hava yağış getirmez. Tamam mı? Bir havada ısınma görüyorsan yağış aramayacaksın. Yağışın olmasının temel şartı soğuma. Bir dağ yamacı boyunca yukarı çıkıyorsun. Yağış olabilir. Dağdan aşağıya iniyorsun. Yağış olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Alçak basınçlarda yükselici hava hareketi vardır. Yükselmek, soğumak yağış demek. Yüksek basınçlarda alçalıcı hava hareketi vardır. Hava alçaldıkça ısınır, yağış oluşmaz. Yoğunlaşmanın ilk ürünleri sis ve buluttur. Şimdi burada ben iki tane tablo oluşturdum. Bu tablodaki bilgilere göre sizlere bunu arkadaşlar yorumlamaya çalışacağım. Başlangıç yerimiz evet yeryüzünde. İşte yeryüzünde bir su birikintisi diyelim. Havanın burada ısınmasıyla beraber meydana gelecek olay buharlaşma. Havanın genleşip yükselmesi. Ancak yukarı bölgede yukarı çıkıldıkça hava sıcaklığı ne yapıyor? Düşüyor. Düşme ile beraber arkadaşlar yerden yükseldikçe yoğunlaşan, havada asılı halde kalan küçük su taneciklerinin oluşturduğu kümeye biz bulut diyeceğiz. Güneş ışınları geçerken de bunu aydınlatmaya çalışacak. İşte genelde beyaz olarak göreceğiz. Peki burada bulutlarla ilgili kısa bir bilgi vereyim. 3 gruba ayıralım bu bulutları. İşte birinci bulut grubu içerisinde en yükseklerdeki sirüs bulutları diyelim. Böyle uçak geçtikten sonra arkasında iz bırakan bulutlar yağış oluşturmuyor sevgili gençler. İkinci grup orta bölümdeki kümülüs bulutları 3000-6000 metre civarında beyaz renkli böyle kat kat olabilir. Yağmur oluşumu gerçekleşebiliyor bunlarda. Bir de arkadaşlar çok daha alçak, yani alt bölgelere yakın yerlerde oluşabilecek bulut türü var. Onun içinde örnek vermek gerekirse şu an zor durumdayım. Kalem arıyorum, bulamadım. Tamam mı? Onun içinde alt gruba geçelim. Onlara da stratus bulutlar diyelim. Bu stratus bulutlar yağış oluşturan bulutlar. Yoğunluğuna göre yağış miktarı ve süresi de değişebilir. Bir de bulutlarla ilgili özellikle bir şey belirtmek istiyorum. Bazı test kitaplarında görüyorum. Bulutların diyor alt seviyesi hep aynı hizada. Bakın hep aynı hizada. Orada vereceğin cevap şu.
Yoğunlaşma seviyesinin aynı olması. Peki hocam şöyle bulutları kat kat görüyorum. Kat kat. O zaman da diyeceksin ki yoğunlaşma seviyesi farklı. Evet, bulutlarla ilgili bunu unutmayalım. Peki devam ediyoruz yoğunlaşma çeşitlerine. Şimdi ısınan hava yükseldi, soğudu. Soğumayla beraber taşıyabileceğinden daha fazla neme sahip oldu hava kütlesi, çünkü küçüldü. İşte o fazla olan su buharı damlacık olarak ne yapacak? Yeryüzüne geri inecek. Biz bu olaya ne diyeceğiz? Yağmur diyeceğiz arkadaşlar. Peki bu olay gerçekleşirken hava sıcaklığı sıfırın altına inerse bu sefer havadaki su buharı donmanın etkisiyle kristalleşecek, kar oluşacak. Bu yağışa da kar diyoruz. Şimdi buraya dikkat edelim. İşte bu bölgedesin. Duruma göre yağmur yağabilir. Artı 3 derecedesin. Aniden sıcaklık eksi 2'ye düştü. Yani dikey yönlü bir sıcaklık düşüşü gerçekleşti. Burada ne yapacak? Havadaki su buharı daha hızlı bir şekilde büzüşeceği için dolu tanecikleri oluşacak. Toparlarsak bulut, yağmur gökyüzünde oluştu artı derecede. Kar, dolu gökyüzünde oluştu eksi derecede. Doluda neye dikkat ediyoruz? Dikey yönlü sıcaklık değişimi. Ani artı 3'ten bir anda eksi 2. Tamam mı? Buraya dikkat edin. Peki sonra arkadaşlar gelelim sis olayına. Havadaki su buharının yere yakın yerlerde su damlacıkları şeklinde yoğunlaşmasına biz sis diyoruz. Gökyüzünde oluşursa bulut, yeryüzüne yakın yerde oluşursa sis. Peki sis çeşitleri işte hocam kıyı sisi, sonra konveksiyonel sis, ondan sonra yamaç sisi, akıntı sisi. Ancak sis olayında lütfen şuna dikkat edin. Sıcak ya da ılık hava kendisinden daha soğuk olan tarafa gidecek. Anlatabiliyor muyum? Yani soğuktan sıcağa gidip sis oluşumu olmuyor arkadaşlar. Daha ılık, daha sıcak, soğuk olan yere temas edecek. Bu oluşuma biz sis diyoruz. Peki ne zaman ortadan kalkacak? Hava sıcaklığı arttığı an. Yani öğleye doğru ortadan kalkar. Bir yerde sis ortadan kalkıyorsa bil ki hava ısınıyordur. Peki hocam havadaki su buharının soğuk cisimler üzerine su damlacıkları şeklinde yoğunlaşması, o zaman işte buna çiğ diyoruz. Yani yağmurun gökyüzünde değil de yeryüzüne yakın yerlerde gerçekleşmesi. Aslında o gece yağmur yağmıyor ama sabah kalktığınızda çimenler, toprak vesaire ıslak bir halde, buna da çiğ diyoruz. Peki sevgili gençler, havadaki su buharının sabahları, sabaha karşı özellikle soğuk cisimler üzerinde kar kristalleri, bak buz kristalleri, kar kristalleri oluşturuyorsa buna kırağı diyoruz.
Peki sıcaklık daha fazla düşerse, soğuk cisimler üzerinde bir buz tabakası oluşursa buna da kırç diyoruz. Toparlarsak şimdi kar, dolu, yağmur, bulut gökyüzünde. Sis, çiğ, kırağı, kırç yeryüzüne yakın yerde oluşur. Kar, dolu, kırağı, kırç eksi derecede, sis, çiğ, yağmur, bulut artı derecede gerçekleşir sevgili gençler. Evet, birinci kısım bu şekilde. Şimdi gelelim yağış olayına. Havadaki su buharının yoğunlaşarak katı ya da sıvı şekilde yere düşmesine yağış diyoruz. Çok güzel. Oluşumlarına göre yağış türleri dersek yamaç yağışı, orografik yağış. Yamaç orografik yağışında kıyıya paralel uzanan dağ sıralarını arayacaksın. Denizden gelen bir hava kütlesi olacak. Evet. Diyelim ki içerisinde belirli bir miktar nem var. Tamam. Devam etti. Paralel dağ sıralarına çarptı. Çarpmayla beraber arkadaşlar yükselmek zorunda kaldı. Hocam yükselme demek eşittir soğuma demek. Soğumayla beraber, bakın soğumayla beraber hava küçülecek. Taşıyabileceğinden daha fazla neme sahip olduğu için buralara, denize bakan tarafa bol yağış bırakacak. Bu yağışlara yamaç yağış. Sorularda orografik yağış olarak da sorulabilir. Peki hocam bu bilgiyi bana verir mi sınavda? Büyük ihtimalle verir. Neyi vermez? Dünya haritasında görüldüğü yeri. Dünyada en fazla muson iklimi Güneydoğu Asya. Kim var hocam orada? Orada Himalayalar var. Tamam mı? Denizden hemen iç kesimlere doğru paralel uzanmış Himalayalar. Sonra orta kuşak karalarının batısı, Kayalık Dağları, Ant Dağları da arkadaşlar Güney Amerika ve Kuzey Amerika'da kıyıya paralel formatlıdır. Denizden gelen hava kütleleri buraya çarpıp yamaç yağışı bırakabilir. Peki işin bir de Türkiye boyutu. Türkiye'de tabii ki dağlar nerede paralel? Hocam Karadeniz'de, Toroslar'da, Menteşe'de, Yıldız Dağları'nda görülebilir. Özellikle yamaç yağışı Türkiye'de Karadeniz bölgesini söylememiz çok daha doğru olur. Ama artık ayrıntıya inildiği için diğer yerleri de bilmenizde fayda var. Tamam mı? Bakın Toroslar'da, Menteşe, Yıldız Dağları buralarda kıyıya paralel uzanır. Hatay Nur Dağları dolaylarında da bu tür yağışlar oluşabilir arkadaşlar. Birinci grup yamaç orografik yağış bu şekilde nerede görüldüğüne dikkat edelim. Peki devam ediyoruz. Konveksiyonel yani yükselme yağışları arkadaşlar. Yükselim yağışları. En çok bu yağış ekvatorda görülüyor. Ekvatorda bu yağışlar yıl boyunca görülüyor. Şurası bir dursun. Önce şurayı halledelim.
Özellikle ısınıp yükselen hava. Tamam mı? Isınıp yükselen hava. Bakın hocam ısındı, yağış olmaması lazım. Tamam ama yukarı çıktıkça ne yapıyor? Soğudu. Soğumayla beraber taşıyabileceğinden daha fazla nem ortamı oluştu ve yağış bıraktı. Peki indi aşağıya. Tekrar buharlaştı, tekrar çıktı, tekrar soğudu. Bu şekilde zaten su döngüsünde de kısmen anlatabiliyoruz bunu. Peki bu oluşum hocam işte dünyada ekvatoral bölge. Bakın yıl boyu. Şimdi burada ince ayrıntılar var. Buraya dikkat et. Bu yağış ekvatoral bölgede yıl boyu görülür. Tamam. Hocam savan ikliminde de yazın görülen yağışlar var. Evet işte arkadaşlar savandaki yaz yağışları da konveksiyonel yağış ama ekvatordan farkı ne? Yıl boyu değil. Sadece yazın. Sonra karasal iklim bölgelerinde İç Anadolu'da, Türkiye'de, Orta Asya'da, Asya'nın iç kesimlerinde, Amerika'nın iç kesimlerinde ilkbaharda görülür. Ama görülme şekli konveksiyonel midir? Evet. Bir de bizim Erzurum, Kars sert karasal iklimlerde yaz yağışımız var. Büyükbaş hayvancılık. İşte o da konveksiyonel yağış. Sana diyebilir ki ekvatoral bölge, savan iklimi, karasal iklim, sert karasal iklim, bu iklimlerde ortak bir özellik arıyorum. Arkadaşlar ortak bir özellik, oluşumlarına göre yağış tipi aynıdır. Konveksiyonel yağıştır. Lütfen unutma. Şurası soru gelebilecek nokta. Hocam ülkemizde özellikle ilkbaharda 42. yağmurları adı altında gerçekleşen yağış. Gündüz sabah hava çok iyi olur. Öğleden sonra böyle ısınmayla beraber yukarıda soğuma, paldır küldür hava kapanır. Ani sağanak yağış, dolular da olabilir bu dönemde. Hocam ilkbahar. Erzurum Kars'ta da yazın görülür. Dikkat edelim. Peki geldik cephe frontal yağışlar. Şimdi bu cephe frontal yağışlarda sıcak havayla soğuk havanın karşılaşması söz konusu. Hocam bu olay nerede olur? 60 derece enlemlerinde. Karşılaştığı yere ne deriz? Cephe deriz. Sıcak havayı niye geniş çizdim? Isınıp genişlediği için. Soğuk hava daha böyle dar kapsamlı çizdim. İkisi karşılaştı. Sıcak hava hafif olduğu için ne yapacak? Yükselecek arkadaşlar. Yükselme ile beraber soğuyacak ve bol yağış bırakacak. Nereye? 60 derece enlemlerine. Dünyada en çok görülen yağış türü cephe yağışıdır. Bunu da unutmayalım. 60 derece orta kuşak karalarında kışın görülecek. Tamam mı? Şimdi Türkiye'de dediniz ki hocam Karadeniz'de yamaç yağışı. Doğru. İç Anadolu'da konveksiyonel yükselme yağışı. Doğru.
Türkiye'de kışın görülen yağışlar cephe yağışlarıdır. O bölge şu bölge demiyorum. Kış yağışlarının çoğu cephe yağışıdır. Bir ülkede cephe yağışı görülüyorsa o ülkenin matematik konumundan kaynaklıdır. Yani o ülke orta kuşakta olmak zorunda. Anlatabiliyor muyum? Akdeniz bölgemizde görülen yağışlar cephe yağışı. Hocam biraz önce dediniz ki Toroslarda yamaç yağışı görülür. Evet, görülebilir. Ama bölge olarak Akdeniz ikliminin en tipik yağışı arkadaşlar cephe yağışıdır. Türkiye'nin genelinde kışın görülen yağışlar cephe yağışıdır. Tamam mı? Buralara dikkat edelim. Notlar gayet açık. Artık videoların sonuna ders notlarını da PDF formatında ekliyorum arkadaşlar. Oralardan da indirebilirsiniz. Peki geldik şimdi sevgili gençler. Dünya haritası üzerinde yağışın dağılışı. Hocam ondan önce ÖSYM biraz daha böyle genel şeyleri sevecek ya. Şu taraftan ziyade şurayı sorabilir. Hocam bu yağış dünyanın her yerinde niye aynı değil? Çünkü bir yerin denize göre konumu yağış miktarını etkileyebilir. Hava kütlelerinin karasal formatlı, denizel formatlı olması, nemli hava kütlesi, kuru hava kütlesi yağışı etkileyebilir. İki bölgenin yükseklik koşulları yağışı etkileyebilir. Yine bölgedeki okyanus akıntıları, bölgedeki rüzgarlar, bu rüzgarların soğutucu ya da ısıtıcı etki yapması yağış üzerinde etkilidir. Arkadaşlar dağların kıyıya paralel uzanması, Karadeniz, Akdeniz, dağların kıyıya dik uzanması Ege. Yağış miktarını etkiler mi? Evet etkiler. Yıldız koyun, ben yıldızı buraya koyarım. Haberiniz olsun. Tamam mı? Peki en yağışlı yerler, şimdi bunu dersin sonunda harita üzerinde de göstereceğim. Sadece şu an bakalım. Hocam Ekvator, Amazon, Kongo. Tamam. Güneydoğu Asya adaları, muson dolayları süper. Burası ekvator kuşağı. Peki orta kuşak karalarının batısı, Avrupa'nın batısı, Kanada'nın batısı. Tamam. Sıcak kuşak karalarının doğu kıyıları. Bu alizelerin etkisi arkadaşlar. Güney Amerika'nın ve Avustralya'nın doğusu diyebiliriz. Peki bir şeyin çoku öğrendik. Ne yapacağız? Azı da öğreneceğiz. Ne var burada? Tabii ki dönence çevresindeki çöl oluşumları. Tamam mı? 30 derecedeki çöl oluşumları dünyanın az yağış alan yerlerinden. Orta kuşak karalarının iç kesimleri. Orta Asya arkadaşlar. Bakın Orta Asya az yağış alan grup. Kutuplar çevresi, Grönland, Antarktika. Soğuk okyanus akıntılarının etkili olduğu yerler, yani güney yarımküredeki kıtaların batı kıyıları.
Avustralya'nın batısı, Afrika'nın batısı şeklinde verebiliriz. Şimdi bu notumuz kenarda dursun. Birazdan harita olarak onu tekrar size anlatacağım. Evet, bir yerde yağış rejimi. Yağışın yıl içindeki dağılış düzenine biz yağış rejimi diyoruz. Yağış yıl içinde mevsimlere ve aylara dengeli dağılmışsa, burada olduğu gibi hemen hemen her mevsim yağış var. Yağış çubuklarının boyları uzun. Yağış tüm 12 aya mümkün olduğunca dengeli dağılmış. Arkadaşlar bu tür rejime düzenli rejim deriz. Peki yılın bir döneminde artmış, kalan döneminde azalmış. Bakın, tamam mı? Artmış, azalmış. Dengesizlik var. O zaman arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Düzensiz rejim diyoruz. Peki işi böyle bırakmıyor ÖSYM. Hatta bu bilgiyi de sana veriyor sınavda. Ama diyor ki haritada işaretli yerlerden hangisinde akarsuların yağış rejimi daha düzenlidir gibi sorularda, madem ki ekvatoral iklim her mevsim yağış var, okyanusal iklim her mevsim yağış var, buralardaki akarsuların rejimleri düzenli diyebiliriz. Onun dışında subtropikal savan iklimi yaz yağışı var. Muson iklimi yaz yağışı var, kışlar kurak. Akdeniz iklimi kış yağışı var, yazlar kurak. Ne olacak rejim? Düzensiz. Amazon, Kongo ve Avrupa'daki Ren, Elbe, Thames tarzı akarsuların rejimleri daha düzenli. Nil, Indus, Ganj, Mississippi gibi akarsuların arkadaşlar rejimleri düzensiz diyebiliriz. Buradan da soru gelebilir. Peki yağış rejiminden sonra bir de dedim ki madem dünyayı öğreniyor bunlar, Türkiye'yi de öğrensinler. Türkiye ikliminde konuşulabilir ama burada konuşulmasında size zararı yok. Türkiye'nin en yağışlı yerleri, bir numaralı yağışlı yeri Doğu Karadeniz kıyıları. Hocam Batı Karadeniz kıyıları, evet. Peki neden Orta Karadeniz'i almadım? Az mı yağış alıyor? Hayır, bunlara göre daha az yağış alır. Orta Karadeniz'de Canik Dağları iç kesimdedir. Denizden gelen hava kütleleri içeri girebilir. Çok fazla yükselmek zorunda kalmaz. Onun için Orta Karadeniz'in yağış ortalaması Doğu ve Batı'ya göre daha düşüktür arkadaşlar. Tamam mı? Hocam Yıldız Dağları, evet paralel uzanma var. Yağış miktarımız güzel. Hocam Menteşe Dağları paralel uzanmayla beraber yağış durumu iyi. Toroslar, Antalya hemen arka tarafı, Teke ve Taşeli platolarının yağış durumları yine Türkiye ortalamasının üzerinde.
Çukurova bölgesi ve arkadaşlar Nur Dağları dolayları, buralar ve Hakkari dolayları genel anlamda Türkiye'nin yağış ortalaması yüksek yerleri. Peki hocam en az yağış Tuzgölü ve çevresi, Iğdır, bakın Iğdır, Malatya, Elazığ, Güneydoğu Anadolu bölgesinin sınıra yakın bölgeler, Karadeniz'de ilginç bir yer Çoruh, Kelkit Vadisi, Oluk çukurda kaldığı için ve Ergene'yi söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Çok yağış alan Karadeniz. Bir de bak böyle dikkat et. Dört köşe. Ama dört köşede şuraya dikkat edeceksin. Ergene. Burası böyle havza şeklinde, çukurda, çanakta kaldığı için yağış oluşumu az. Tamam mı? En çok Karadeniz, Yıldız, Menteşe, Akdeniz. Tabi Karadeniz'den daha az olmakla beraber. Nur Dağları, Hakkari. Az olan Tuzgölü, Güneydoğu, Malatya, Elazığ, Iğdır, Çoruh, Kelkitoğlu ve Ergene. Bir de arkadaşlar bakın burada ek bir şey yapmaya çalıştım. Bir E harfi çizdim. Şimdi bu çeşit çeşit denemelerde soru olarak gelebiliyor. Bu E harfini iyi değerlendirirseniz İç Anadolu bölgesindeki iller için genel anlamda en çok yağış alınan dönem ilkbahardır. Doğu Anadolu bölgesi özellikle Erzurum Kars dolaylarına geldim. Yaz yağışları en çok, en çok bak onu veriyor bu E harfi. Hocam Karadeniz bölgesi için ne diyeceğiz? Sonbahar. Marmara'dan itibaren Ege, Akdeniz, Güneydoğu olan bu bölgede de en çok yağış kışın düşer. Bu E harfi bu açıdan öğrenebilirseniz çok işinize yarar. Bölgelerin en çok ne zaman yağış olduğunu sana anlatır. Ve son olarak bizim İç Anadolu'da anlattığımız yağışlar ilkbaharda gerçekleşen konveksiyonel yağışlardır. Yani en çok yağış ilkbahardadır. Yaz aylarında Erzurum, Kars'ta görülen yağış konveksiyonel yağıştır. Sonbaharda gerçekleşen Karadeniz yağışlarının büyük bir kısmı yamaç yağışıdır. Ege'den itibaren Akdeniz, Güneydoğu'ya kadar giden şu kuşakta gerçekleşen yağış arkadaşlar, kışın gerçekleşen yağış cephe yağışıdır. Tamam mı? Burası da Türkiye'de yağışın dağılışıyla ilgili sana gerekli bilgiler.
Evet, kapanışı nasıl yapıyoruz sevgili gençler? Dünya haritası üzerinde yağışın çok olan yerler ve az olan yerler şeklinde sizlere göstererek konuyu tamamlıyoruz. Şimdi biraz önce hatırlarsanız şöyle bir kağıdımız vardı. Dünyanın en yağışlı yerlerini vermiştik. Şimdi burada verilen yerleri size harita üzerinde göstereceğim. Ekvator çevresi Amazon bölgesi diyor. Tropikal kuşak karalarının mümkün olduğunca doğu kıyıları arkadaşlar. Tamam mı? Amazon, özellikle Kongo bu bölge. Sonra Güneydoğu Asya adalarının olduğu Endonezya, Malezya, Yeni Zelanda taraflarına kadar gider. Buralar bol yağışlı. Peki Muson bölgesi de hocam? Evet arkadaşlar, Hindistan, Çin. Özellikle bu bölge dünyanın en yağışlı yeridir. Haberiniz olsun. Ekvatordan daha fazla yağış alır. Sonra ikinci kuşak vardı. Orta kuşak karalarının batı kıyıları. İşte sana orta kuşak Avrupa'nın batısı. Sonra sevgili gençler Kanada'nın batısı. Tamam mı? Amerika'nın doğu kıyıları. Buralarda da okyanusal iklim görülür. Avustralya'nın arkadaşlar doğusu, bu bölge yine yağışlı gruba girecek. Karadeniz çevresini almışız, yağışlı grup olarak konuşabiliriz. Tekrar ediyoruz. Amazon, Kongo, adalar, Ekvator kuşağı, Endonezya, Malezya, Güneydoğu Asya, Muson Asyası denilen bölge. Tamam. Orta kuşak karalarının özellikle batısı, Kanada'nın batısı, Avrupa'nın batısı, Amerika'nın doğu kıyıları, Avustralya'nın doğusu. Buralar dünyanın bol yağış alan yerleri mi? Evet. Peki az yağış alan yerler için dönence çevresi demiştik. Şöyle kalemimizi koyduk. 30 derece enlemleri. Bu 30 derece enlemlerinin özellikle batı kıyıları. Buralarda hem dönence çölleri var hem soğuk su akıntısının da etkisi var. Ve dünyanın az yağış alan yerleri, dünyanın seyrek nüfuslu yerleri, çöl ikliminin görüldüğü yerler. Bakın kaç tane bilgi saklı burada. Sonra çıktık kuzey kesime, kuzey yarımküreye. Bu bölgede de sevgili gençler yaklaşık 30 derece enlemleri. Ancak burada işte Kaliforniya'nın olduğu yer, Nevada, Arizona, Amerika'nın iç kesimlerini de işaretlememişiz. Yağış durumunu az diyebiliriz. Çok popüler olan, bilmeniz gereken bir yer Büyük Sahra, Arap Yarımadası. Peki hocam şu bölge, işte bu bölgede Himalaya işi bozuyor.
Himalaya bu bölgede yağışı arttırıyor. Peki bu bölgedeki yağışın az olduğu yer nereye kayacak? Orta Asya'ya kayacak. Orta Asya'da Karakum, Kızılkum, Gobi, Taklamakan gibi çöller olacak. Tamam mı? Ve arkadaşlar buharlaşmanın çok az olması, havanın genel anlamda hep soğuk olması ve beraberinde yağışı azaltıyor. Neresi? Kutba yakın yerler, Rusya'nın kuzey kesimleri, Kanada'nın kuzey tundra ikliminin olduğu yerler, Grönland, tamam mı? Çöl alanlar, buraları, Antarktika'yı yağış az olarak konuşabilirsiniz. Sorularda tekrar ediyorum. En yağışlı yerleri bilmekle yağışın az olduğu yerleri bilmek size fayda sağlar. Evet, bir konuyu da bu şekilde tamamladık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyoruz. Like atalım, arkadaşlarımıza önerelim, kanalımıza abone olun sevgili gençler. Hoşça kalın.